VlogCan serisinin 8. videosuna hoş geldiniz. Tehlike ya da tehlikeli düşünce karşısında kaygı duyarız, korkarız. Korku doğduğumuz andan itibaren yaşadıklarımız ya da genetik kodlamalarımızdan kaynaklanıyor olabilir. Beynimiz hayatta kalma içgüdüsüyle tehlikeler karşısında korku duyar. Karşımıza çıkan ve daha önce deneyimlemediğimiz ya da deneyimlediğimiz ve tekrar yaşamaktan çekindiğimiz şeyler karşısında korkarız. Beynimiz karşılaştığımız durumun sonucunda hayatta kalmama ihtimaline karşı bir savunma geliştirir. Korku öyle ya da böyle her insanda bulunur. Önemli olan bu korkunun hayatımızı ne kadar etkilediğidir. Eğer korkumuz bizi günlük yaşantımızdan alıkoyuyorsa içimizde olan korkuyu büyütmüşüz demektir. Bu korku fobiye dönüşmüş olabilir. Korkmak ve fobi arasında fark vardır. Örneğin örümcekten korkuyorsak bir örümcekle karşılaştığımızda hemen oradan uzaklaşmak isteriz. Ya da fare. Fareyi gördüğümüzde korkup kaçarız. Bir koltuğun ya da yüksek bir yerin tepesine çıkarız. Fobi ise örümceği ya da fareyi görmekten korkmaktır. Yani korkmaktan korkmaktır. Eğer bir fobiniz varsa ya da korkularınızla tek başınıza başa çıkamayacağınızı düşünüyorsanız kesinlikle bir uzmandan yardım almanız gerek. Korkular ortadan kaldırılabilecek bir şey değildir. Onunla başa çıkmamız gerekir ve biz bu güce sahibiz. Korku deyince aklıma annemi korkutmalarım geliyor. Annem babam emekli öğretmen ve biz çok uzun süredir çiftçilikle de uğraşıyoruz. Annemin köyünde tarlada çalışırken lisedeydim. O tarlada bir incir ağacı vardı ve annem şey derdi, yılanlar incir ağacını sever, onun altında bulunabilirler derdi. Ben de her incir topladığımızda annemi sürekli korkutuyordum yılan geldi diye. Bir de en büyük korkutmam sanırım o. Yine lisedeyim. <laughs> Gençlik işte. Ranzam vardı. Üstü yatak, altı gardırop ve çalışma masasıydı. Ve evin camlarını siliyoruz. Benim odamdayım. Ben işte odamın camını siliyordum. O sırada annem banyoya kadar gitti. O an böyle dedim ki dur bir şaka yapayım. İkinci kattayız. Böyle aa diye bağırdım. Bağırırken de sesimi böyle kısa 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 gittim ki hani sanki aşağı düşüyormuşum gibi. Hemen çalışma masasının altına saklandım. Annem bir koşarak geldi. <laughs> Ama görmeniz lazım yani. <laughs> Peki korkularımızla nasıl başa çıkabiliriz? 1. Korkularının farkına var. Hissettiğimiz korkunun ya da korkuların farkına varmalıyız. Çünkü bir şeylerden korktuğumuzda farkında değilsek o korkuyla başa da çıkamayız. Kendini tanımak gibi korkunu tanı. 2.
Korkunla yüzleş, korkunun üzerine git. Kaçan kovalanır derler. Korkularımızdan kaçarsak bizi kovalamaya devam edecektir. Çünkü bizi güçsüz görecektir. Eğer örümcek korkumuz varsa bu korkuyla yüzleşmek çok da zor bir şey değil. Ama her korkuyla da yüzleşemeyiz ve her korkunun da üzerine tek başımıza gidemeyiz. Eğer ölüm korkumuz varsa fiziksel olarak ölümle yüzleşebilme durumumuz yok. Çünkü ölümle yüzleşirsek tekrar hayata geri dönemeyiz. Ya da yükseklik korkumuz varsa denesek bile yamaç paraşütü yapamayız. Bize bunu zorla yaptırmaya kalkarlarsa da önemli sağlık problemleriyle karşılaşabiliriz. Korkudan ölmek diye bir şey vardır ve bu gerçek olabilir. Korkularla kendimiz başa çıkamayacaksak kesinlikle bir uzmanın yardımına güvenin. Bunu çok sık söylüyorum çünkü kendimiz yapamıyorsak bunu kabullenip hemen bir sonraki adıma geçmeliyiz ve bir uzmandan yardım almalıyız. 3. Korkunu tanımla. Eğer yapabiliyorsan hissettiğin korkuyu tanımla. Derin bir nefes al. Hissettiğin korku büyük mü, küçük mü? Korkuyu uzaklardan mı hissediyorsun yoksa soluğu ensende mi? Korkunun nasıl olduğunu tanımla. Seni tehlikeden korumak amacıyla mı orada yoksa seni tüketmek için mi? 4. Korkuyu hisset ve merak et. Nasıl olması gerektiğini değil, gerçekte nasıl olduğunu düşün. Korkumuzu tetikleyen şey ne? O korkuya kapıldığımızda ne tür hislere sahibiz? Nefesimiz mi kesiliyor? Endişe ve panik mi duyuyoruz? Terliyor muyuz? Oradan kaçmak mı istiyoruz? Sadece o an korkumuzun üzerimizdeki etkisini incelemeli, fark etmeliyiz. Korkularımızı yazabiliriz. Bir kağıt, bir kalem alın. Şu an ve geçmişte yaşadığınız tüm korkularınızı en ince ayrıntısına kadar yazın. O an ne hissettiğinizi de yazın. Sizi neye sürüklediğini, neyin tetiklemiş olabileceğini yazın. Böylece önceki korku deneyimlerimizden ders çıkarabiliriz. Deneyimlerimizin sonucunu da daha objektif bir şekilde inceleyebiliriz. 5. Hayatına etkisini gör. O gitmek istediğiniz ülkeye sırf uçak korkusu yüzünden gidemiyorsanız ya da sizinle gelecek bir arkadaşınız olmadığı için oraya yalnız gitmekten korkuyorsanız, dişçi korkunuzdan dişçiye gidemiyor ve sürekli diş ağrılarıyla yaşıyorsanız hayattan çok da zevk alamıyoruzdur. Korkularımızın hayatımızı yok etmesine izin vermemeliyiz. Hayatımıza olan etkisinin farkına varmalı ve çözüm üretmeye başlamalıyız. Geçmiş deneyimlerimizden doğan korkunla tekrar yüzleşebileceğini düşünme. Örneğin bir ilişkide aldatılmışsan bu her ilişki içindeyken aldatılacağın anlamına gelmez. Ve sırf bu korku yüzünden gerçekten sana sadık olan Ve seni seven birisini üzebilir, kaybedebilirsin. Korkularımız er ya da geç başımıza gelir. Eğer birini kaybetmekten korkuyorsak bu hayatımızın bir noktasında gerçekleşecektir. Korkularımızla dolu bir hayatı değil, güzel bir hayatı hak ediyoruz. Şu ana kadar korkularının hayatına etkisini fark et ve çözümün sende olduğunun farkına var. 6. Hayal et ve olumlu düşün. Uçak korkun olmadan o istediğin ülkeye gidebildiğini düşün. Oradaki deneyimlerinin sana ve hayatına kattığı güzellikleri düşün. O günün gerçekleştiğini hayal et ve hayalinin gerçek olması için bir adım at. Kötü senaryoları kafamızdan atmalıyız. Güzel hikayeler yazmalıyız. Köpeklerden korkuyorsak köpeklerle oynadığımızı, onları sevdiğimizi hayal edebiliriz. Sık sık kurduğumuz bu hayaller beynimizin gücü sayesinde bizi korkumuzdan kurtarıp gerçekliğimize dönüşebilirler. Ne kadar az korkarsak o kadar az tehlikedeyiz. Korkularımızın bizi umutlarımızın arkasına düşmekten alıkoymasına izin vermemeliyiz. Kendini tanı ve içindeki mutluluğu keşfet. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Lütfen bana destek olmaya devam et. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.